Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Süper Oyuncu Efe. Bugün sizlerle Ark Survival Evolve'ün onuncu bölümündeyiz. onuncu bölümü, evet. Ve bu onuncu bölüme özel, geçen defa hatırlarsanız şu Trike'ı evcilleştirmiştik. Şu an önümde duran büyük görünen. Ee, kafacı koydum onun adını ve onun yanında onun psikopat arkadaşı. Oy, dodolar yumurtlamış bu arada. Psikopat var. Onu da yeni tame'ledim. Biri on beş level. Ee, bir diğeri de e, yirmi bir level zaten kafacı. Bugün bunlar burada beklesin biraz. Ya da yani tur da yapacağız onlarla da. Şimdi şuralarda gördüğümüz her şeye force tame'le tame atacağız. Artık yani bu oyunda prolaşmanın tek yolu bu olabilir diye düşünüyorum. Mesela bir tane Carno'ya force tame atabiliyor muyuz gibi tehlikeli bir deneme de yapmak istiyorum açıkçası ama şu düzlükte bir Pterodaktile deneme yapmak varken ben Carno ile niye uğraşayım ki? Ama Pterodaktil tabii ki benim bildiğim Pterodaktil yerinde durmaz. Sen duruyor musun? Tabii ki durmuyorsun. Oo, Karbonemis. İleride bir Karbonemis var. O kaplumbağaların çok iyi yüzdüğü söyleniyor ha. Ormanın bu kadar içine girmek doğru bir davranış mıydı bilmiyorum ama herhalde Rex falan yoktur. Var mı? Yok. Allah. <gasps> Ne o? Orada bir kuyruk var. Ha, Pterodaktilmiş. Ya ödüm koptu bir an, Allosaurus kuyruğu falan sandım onu. Nerede bizim Karbonemis? Bak Dilo ya. Terbiyesiz Dilo ya. Ya bak bak geliyor ya. Ya yürü git, yürü git. Ya bebe beni kör etti ya. Ya yürü git ya. Of, baltayı alayım elime, sana iki tane çakayım şuradan. Yürü git. Terbiyesiz, yürü git. Ya iki tane geldi bir de. Oo, o işler kızıştı. Ben buradan kaçarım. Ben buradan kaçarım. Ve düştük değil mi? Evet. İğrenç dilolar. Şu oyunda en nefret ettiğim, en tiksindiğim hayvan olan dilolar. Yine yapacaklarını yaptılar. Ve bizim... Hala mı peşimden geliyorsun sen hayvan? Şuradan biraz can ver, can ver. Terbiyesiz, sana yenilmeyeceğim. Korkak. Git, git başımdan lan. Git başımdan, git. Kör ediyorsun bir de ya beni. Geber git ya. Geber git. Oh. Terbiyesiz, sen ne korkmayan canlıymışsın ha? Ha ne oldu, sakatladın mı beni? Sakatladığını mı sanıyorsun ha beni? Öleceğim ya. Şu küçücük hayvan yüzünden öleceğim ya.
Bir şeyler tame'leyelim diye geldik. Düştüğümüz duruma bak. Neyse yaralanmam geçti. Şuradan bir base'e döneyim ben. Base bu taraftaydı değil mi? Bu taraftaydı galiba. Tabii ben trackleri burada tame'lemiştim. O Brachiosaurus gelmiş. Onun üstüne deneriz birkaç tame. Neredeydi benim? Oo, of. Ora benim eski base'im. O zaman benim base'im bu yönde mi? Oo, biz bayağı uzaklaşmışız base'ten. Peki ben şu ha şuraya tam gelmişken şurada iki tane buranın ünlü olduğu şey olan Trilobite ve Coel kessek acaba nasıl olur? Bence hiç fena olmaz. Yoruldum mu? Of ya. Dilo'nun başımıza açtığı işe bakar mısınız ya? Terbiyesiz Dilo. Terbiyesiz Dilo. H P'm neyse ki doluyor artık. Canım doluyor artık. Ya sen bir geber Trilobite ya. Ben o Trike'la gidip o Dilo'ların ağzını burnunu kıracağım şimdi arkadaşlar. Şu Trilobite'ı yoruldun. Enerjini kazanmak için bir süreliğine hareket etmemem lazım. Sen öyle sanıyorsun. Ben hala aç mıyım? Şimdi biraz sonra açlıktan canım gidecek. Biliyorum bunu. O yüzden şuradan hemen bir şeyler toparlayalım. Hop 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 hop. Tamam. Of ya. Ben bütün şey seyircilerime kırmızı yanıp sönen bir ekran izletemem. Geber açlık. Git bakayım, git bakayım. Aynen. Şuradan iki tane azul meyvesi ne varsa yedik. Hala mı canımız az? Tabii canımız az olduğu için hala böyle şey garip garip yanıp sönen bir ışık var. Evet. Keşke normal bir insan yaralandığında da böyle gözünün önünde yanıp sönen bir ışık olsa. Dıt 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 yaralandın diye uyarı veren. O sonsuz beyazlığa doğru gidiyoruz derken evimizi gördük. Evimizi gördük. Bir karbonemis eğitelim derken neredeyse kaybedecek olduğumuz evimizi gördük. Evet, yine acıktım. O süper süper, inanılmaz güzel. Hem de bir de açlıktan ölüyorum. O, o ayrıca güzel. Ayrıca severim. Şuradan beş tane narkoyu göm ya. Şimdi mor yanıp sönen ışıklar olacak ama bir şey olmaz. Bu kadar narko bizi uyutamaz. iki yüz şeyimiz var. Uyuşukluğumuz var. İmkansız uyutamaz bu kadar narkotik bizi. Aha Dodo. Merhaba Dodo. Merhaba Dodo. Bakın ben tekrar sana force tame atmak istiyorum ya. Dur şuradan.
Force Tame. Sen bizim oldun mu? Olmadın mı? Sadece trike'larda mı işe yarıyor bu? Nedir? Carbonemys de işe yarayacak mı diye deneyecektim. Ona da izin vermedi ki terbiyesiz Dilo. Benim duyduğum söylentilere göre bu şey bile eğitiyor diyorlar. O karşıda bir ada var. Burada ha terbiyesiz Dodo'yu hatırlamışsınızdır geçen bölümden. Lystrosaurus ve terbiyesiz Dodo. Hmm. Şu karşıda bir ada var. Sandal yaparsak ben o adaya giderim. Ben o adaya giderim. Karbonemis'i de şu yüzden eğitmeyi düşünüyorum. Tamam karada yavaş falan da hem bir kabuğu var. Ya kabuğu bayağı iyi koruyabilir bizi. Hem de e, ne diyeyim, suda hızlı yüzdüğü söyleniyor Karbonemis'in. Yani kaplumbağa falan filan da yani bildiğin suda hızlı yüzüyor deniliyor Karbonemis için. Bütün YouTuber'lar diyor bunu. Şuradan dur, açlığımızı dolduralım. Pek tahmin ettiğim gibi bir bölüm olmadı ama en azından biraz savaş izlediniz. Dilo'yla falan benim inanılmaz kan savaşımı izlediniz. Dilo'yla benim kan savaşım ve kaza... Oo, trike var. Bari bu videoyu bir trike tame'leyerek bitirmek istiyorum. Sen benim tame'lemediğim bir trike'sın değil mi? Kaç level'sın abi sen? üç level'sın, olsun. Yine mi açız ya? Dur şimdi şuradan şunu bas aynen. Şimdi ben sana bir force tame basacağım. Oldun mu sen bizim? Neden olmadın? En fazla iki force tame gibi bir şey falan mı var? Kural falan mı var? Ben mi bilmiyorum. Bakalım. Force tame. O oldu. Dördüncü seviye trike, bir tane daha. Yine mi açız ya? Of ya. Bıktım şu açlıktan arkadaşlar. Videonun da on bir dakika süresi var. Yoksa ben size burada kırk dakika elli dakika bir video izletmek isterim yani. Daha maceralı bir video ama on bir dakika gibi bir sürem var. Sonra biz sen siz bizim yaptığım benim yaptığımı göremeyeceksiniz. O yüzden şuradan şunları yiyip trike'ımı atlayıp evime doğru giderken videoyu bitireceğim. Gel bir sen. Trike'ımızın üstündeyiz. Yeni trike'ımızın. Ay, yürüyün gidin. Bayağı da iyi meyve topluyorlarmış ha trike'lar. Hadi baga girme ya. Yık şu ağacı aynen.
Koşabiliyor musun? Tabii ki koşuyorsun. Seni de diğer inanılmaz güzel trike'larımızın yanına götürelim. Ve sana bir isim verip videoyu bitir. Yürü git ağaç. Yürü git. Şu trike'ların ağaca vurma şeyi acayip korkunç bir şey ya. İnanamıyorum yani. O ileride bir parasor var. Bir sonraki bölümümüzde Force Tame'le parasor tame'lemeye çalışacağız. Bunun da staminası amma çabuk bit. Aç mısın? Ben seninle az önce hayvan gibi meyve kasmadım mı? Dur şuradan biraz daha meyve kasalım. Gel. Şuradan bir gömçerirsen aynen. Yüzlerce meyve ka- Oo, seviye atladın. Ben mi seviye atladım? Sen senin seviye atladığını nasıl göreceğiz? Envanterine gireceğiz. Ben bu trike'lara video arasında level da atlatırım arkadaşlar. Güzel olur. İndirim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.